Bugün sizlerle birlikte P K X D'de daha öncesinde tek renk pembe yapmıştım ve sonra tek renk sarı yapmıştık. Bugün de arkadaşlar tek renk siyah yapacağım sizinle. Bugün sadece siyah renkli giymek zorundayım. Evimi siyah yapmak zorundayım ve siyah renkli bir pet takası gerçekleştirmek zorundayım. Eğer bu challenge'ların hepsini başarabilirsem sizler de bu videoya like atarsanız ve daha fazla böyle video gelmesi için like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Şimdi hemen üstümdekilerden kurtulmam lazım çünkü bugün tek renk sadece siyah yapıyoruz. Avatar'dan değiştiriyorum. Tek renk sadece siyah isteyenler olmuştu. Onların yorumlarını görmüştüm. Bugün onların isteklerini gerçekleştireceğim ve tek renk diyormuşum. Sadece siyah çeviriyormuşum kendimi. Bu siyah değil. Tek renk bugün siyah yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımın avatarlarında böyle beyaz renkli, kendi ten renklerini beyaz renkli yapmışlardı. Gördüm ve gerçekten çok beğendim. Normalde ten renginden başka renkleri pek beğenmiyordum böyle ama bazılarınız da beyaz renk avatar yapmış gördüm ve gerçekten bayıldım. Bu hiper gotik tarzı ben görmemiştim. Bu yeni mi geldi mağazaya? Vay, bu bizim yapacağımız konsepte çok uyuyor. Bunu hemen satın alalım. Evet, satın aldım. Bir de arkadaşlar bu gotik paketin içinde şu araba varmış. Aa, bu el değil mi? Evet. Benim aldığım paketin içinde bu vardır değil mi? Neyse bunu da satın alayım. Eğer el yoksa bu paketin içinden çıkmış olur. Bence bu arada bu kafadaki eli Wednesday paketinin içine koymalılardı. Çünkü o el Wednesday'e ait ama niye bu gotik paketinin içine koymuşlar anlamadım. Belki de bu siyah renkli çocuk da Tyler'a benziyor olabilir. Şimdi bu paketi aldık. Halloween paketinin içindeydi. Eğer alamayanlar için söylüyorum. Bir de ben bunu bir shop'a girip bakayım bakayım. Belki benim e, yeni gelen bir paket vardır. Aynı bu gotik paketi gibi ve görmemişizdir. İşte arkadaşlar gotik mini paket diye bir paket getirmişler. Ve burada çok güzel el var. Başka ne var? Wednesday'in bu üstü var. Eteği var. Oo, bunu çok beğendim ama bunu yan hesabımda satın alacağım. Hem erkekler için hem de kızlar için galiba. Şunu erkekler de giyebilir. Ayakkabıyı da erkekler giyebilir. Bu şapka olarak bu da boynumuza mı? Boyun olarak gözüküyor. Şey petim petimize mi? Evet, bu petimize petimize tamam. Ve arkadaşlar Zalya'nın paketi diye bir paket gelmiş. Burada böyle bir zırh var. Vay canına. Bu kurucu sanırım. Bu kurucu mu yorumlara yazın. Zayla. Bunun peti var böyle Zayla'nın ve o motoru var ve çok güzel zırhı var ama kreatör hesabım olduğum için ve elmaslı ve paralı bir paket olduğu için bunu satın alamıyorum. Ama on bin paraya Zalya'nın bisikletini satın alabiliriz. Sanırım Zalya panteri temsil ediyor.
Ve burada da üç yüz elmasa bir zırhı var. Ultra Zalya zırhı diye. Vay canına, çok havalı bir zırhmış. Ve kurucunun motosikleti varmış. Motosikleti üç yüz doksan elmasa satılıyormuş. Açıkçası biraz pahalı bir paketmiş. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi çok tatlı olarak bu Wednesday'in üstü ve kedi kulakları. Ama Wednesday'in kedi kulağı yok bir kere. Bunu neden yaptım? Burada da Wednesday'in elbisesi bence bu. K- okuldaki üniforma olabilir mi? Ama okulun üniformasında etek var mıydı bilmiyorum. Gotik kediyi getirmişler. Siz bana Wednesday'in petinin gotik kedi olduğunu söylemiştiniz. Ama ben domuzcuk yapmıştım herhalde. Ama gotik kedi de olur yani. Bunları el, elmasınız varsa alabilirsiniz. Benim kreatör hesabımda şu anda elmas yok ama takas hesabımda elmas var. Bu paketleri alacağım. Çünkü Wednesday'i seviyorum ben de gerçekten sizin gibi. Maxi'nin öğelerini görmüştük ve almıştık. Ama burada Maxi'nin üniforması gelmiş. Dur, bunlara bakmıştım. Oyun evi, Gamer paketi. Tamam, bunların hepsini almıştım. Demek ki bu sefer sadece o gotik paketi ve Wednesday'i getirmişler. Yeni gelenlerde onlar var. Aşağıya doğru bakmadım ya da görmediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Hemen iniyorum, iniyorum, iniyorum. Chopper'lar var. Burada kutular var. Başka da bir şey yok. Evet. Tamam. Elmas ve altın var. Şimdi bakın demiştim beyaz renkli giyiyorsunuz diye. Burada yanıma Lina arkadaşım gelmiş ve Lina de söylediğim gibi beyaz ve siyah renkli giyinmiş. Ben de bugün Lina gibi giyineceğim şimdi. Aldığımız kıyafetleri deneyebiliriz. Burada aldığım yüzler vardı. Yeni paketten almıştık. Hangisiydi bakalım. Durun şöyle yukarı çıkayım bir. Ee, göreceğim. Göremiyorum. İşte şu. Şu yüzdü. Oo, çok güzel. Biraz korkunç ama. Bence yüzümü değiştirmeyeyim. Kendi yüzüm kalsın. Şu kuaförden aldığım yüz. Ten rengim de beyaz olsun. Şimdi kıyafetlere geldim. Burada hazır kıyafetler var ama ben kendim yapacağım. Yanıma pet alsam mı almayacağım. Yoldaş almayacağım yanıma. Böyle bakın pötürcüyü ben alamadım. Bir türlü bana çıkmadı. Konseptime uygun olarak bu yürüyüşü satın alabilirim. Zaten ben almıştım daha öncesinde. Siyah renkli oldu. Gerçi bunu da alabilirdim ama elmasım yok. Bunu elmasım olduğunda alacağım. Zombi gibi yürümek. Şimdi saçıma geldim. Saçımda şurada pembelik olduğu için onu gider kuaförde değiştiririz ama kurdele değişmez. O yüzden değiştirelim. Bu saç olabilir. Bu siyah saç olabilir. Sonra bu olmaz. Bu siyah. Bu, bu saçı siyah çevirebiliriz. Ee, Royal High saçım var bir tane ve bunlar da var. Bunları da yapabilirim. Bu saçı da siyah çevirebilirim. Aslında güzel olabilir. Hemen yeni aldığım saça da bakabiliriz. Yeni aldığım saç şuydu. Oo, bu saç çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Bunu yapalım. Bunu siyah çevirelim. Üstüme de ne giysem ne giysem. Wednesday'in üstü bu, bu hesabımda yok. Onu diğer hesabımda almıştım. Bu da yeni gelen pakettekiydi. Bunu da alamadım. Ama gotik, bakın bunu giyebilirim. Şunu giyebilirim. Bu yeni aldığımız paketteydi ve bu yeni aldığımız paketteydi. Şu siyah giyeceğim. Bunun altına da Bunu giyebilirim. Bu eşofman altını. Ya da gene bunu almıştık. Bunun altını giyebilirim. Hemen aşağı ineceğim. Bu eteği giyebilirim. Bence havalı oldu. Abboy'un pantolonu giyebilirim ama mavi çizgileri var. Olmaz. Bu pantolonu giyebilirim. Bayağı yakıştı. Ya da bu eteği giyebilirim. Bence bu eteği gire-, giyelim. Aa bakın bu etek ikisi birbirine çok benziyor. Çok, bu Megan'ın eteğiydi. Bu da yeni aldığımız paketin içindeki etek. Bence bunu giyebiliriz. Pembe şapkamı çıkarıyorum. Çünkü konsepte hiç uymuyor. İşte kafama siyah renkli ne alabilirim? Bu kovboy şapkasını takabilirim. Bence çok güzel oldu. Ya da başka aşağı inersem siyah renkli bir şey yok. Kulaklık olarak küpelerimi çıkartacağım ve daha düz bir küpe seçeceğim. Şu kalpli küpeleri takabilirim. Eldivenlerden de eldiven takmayacağım. Ayakkabılara geldiğimde de ayakkabım aslında beyaz gördüğünüz gibi. Ama yok, sadece siyah giymem gerekiyor. Beyazı çıkarmak zorundayım. Bir e, botum vardı benim siyah renkli. Onu giyebilirim. O bunun altına havalı olabilir. Lol bebek botları da çok tatlı oldu. Çünkü tamamen siyah renkli ve kurdele, kurdelesi var. Uğur böceğinin botu var. Bunu da giyebiliriz. Başka bakıyorum şöyle uyumlu olacak bir şey var mı? Bu var. Bakın bu botlardan bahsediyorum. Bence tatlı oldu ama çok fazla yıldız ve çok çok karışık oldu. Bence bunu giymeyelim arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Ya bu paketin ayakkabısını bir türlü göremedim. Siz gör-, gördünüz mü? Ve siz olsaydınız benden farklı mı giyinirdiniz yoksa böyle mi giyerdiniz? Aa, bu paketin ayakkabısı şu. Oo, çok güzelmiş ya. Beğendim ya. Bunu, bunu giyeceğim arkadaşlar. Bot, bot yapmış ve güzel oldu. Sizce lol bebek botu mu? Lol bebek botu da bu arada güzel oldu ama ayakkabının kendi ayakkabısının tozluklarını çok beğendim. Tozlukları olduğu için bunu giyeceğim. Gözlüğümü çıkarıyorum. Siyah değil. Bu gözlüğü takabilirim ama yakışmadı. Bu gözlüğü takabilirim aslında. Güzel oldu. Güzel oldu. Bunu takabilirim. Bunda pembe olduğu için takamam. Şimdi gözlüğü takalım mı takmayalım mı bakacağız. Henüz takmayalım. Bandana belki takabiliriz. Siyahlı böyle. Oo, <laughs> bana bakın. Çok güzel oldu. Güzel bir stil oldu. Siyah sevenler için bence güzel bir stil. Bu siyah kanatları takabilirim. Ya da başka siyah bir çanta takabilirim. Bu yeşil bir şey. Bunu takamam. Başka siyah renkli bir şey yok burada. Siyah renkli kanat var. Kurami çantası sayılabilir. Bu çanta rengarenk olmaz. O zaman biz bence bu kara kanatları takalım ve bu şekilde kızımı kaydediyorum. Şimdi gideceğim ve saçımı siyaha boyayıp geleceğim. Bu arada yanında Sakura var ve Sakura gerçekten çok havalı giyinmiş. Çok beğendim. Şimdi ben Lina ile aynı giyindim. Lina'nın saçı da siyah. Benim saçımdan mı takmış Lina da? Yok, onun saçı farklı. Böyle buralarında örgüler var. Lina ile birlikte kuaföre gideceğim. Kuaför. Ee, ha- hadi kuaföre gidelim. Hadi kuaföre gidelim dedim. Lina ile birlikte kuaföre gidelim şimdi. Ona yazdım. Buraya geldim. Kuaför şuradaydı.
Kuaföre doğru gidiyorum. Lina da benimle birlikte geliyor. Saçlarımı siyah boyayacağım. Ve bir fotoğraf paylaşacağım. Bakalım benim bugün ne çektiğimi bilebilecek misiniz? Şimdi geldik kuaföre. Buraya oturalım ve saçımızı boyayalım. Saç boyamaya bastım. Oo, bakın çok güzel oldu. Ama sadece tek renk siyah çektiğimiz için siyaha boyayacağım. Ya da bak şu da boyayabilirim. Vay, bakın vampire benzedim ya. Çok çok havalı oldu. Ama tek renk siyah olduğu için bunu yapacağım. Ve bunu alıyorum. Satın al dedim. Tamam, saçımı da siyah boyadığıma göre bakın çok iyi oldu. Ve siyah renkli bir pet çıkartacağım şimdi yanıma. Ve gideceğim, evimi siyah renkli seçeceğim. Şimdi kendime sadık dostlardan bir pet almam gerekiyor. Eğer siyah petim yoksa pet açacağız sizinle birlikte siyah gelene kadar. Dalmaçyalı'yı alabilirim. Çünkü siyah ve beyaz konseptine uyuyor. Ama bu konsepte gotik kediyi alacağım arkadaşlar. Gotik kedi çok uyuyor bu konseptime. Bakın ben siyahım. Petim de siyah. Bu challenge'ı tamamladım. Şimdi de evimi tamamlamam gerekiyor. Eve gidelim. Ee, eve. Evime, benim evime gidelim dedim. Şimdi Lina'ya benim evime gidelim dedim. Evime gidiyorum. Şimdi de bu unicorn evini değiştireceğim çünkü konseptime hiç uymuyor. Burada bu Chrome evini seçip siyah boyayabilirim. Ya da daha öncesinde bu dinozoru siyah boyadığım için bunu kullanabilirim. Ama ben Chrome evini seçip siyah boyamayı tercih ediyorum bu videoda arkadaşlar. Çünkü bana çok uyuyor. Ama hemen bunu siyah boyayalım dışını. Evet, geldik. Buradan düzenlemeye bastım. Sonra evin dışını seçmem gerekiyor. Ve sonra boyaya basıyorum ve tablo diyorum. Burada da her şeyi siyah yaparsam böyle görmüş olduğunuz gibi her şey siyah boyandı. Şimdi posta kutumda siyah renkli bir şey yok. Ama bitkilerde, bitkilerde de siyah renkli bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Bu bitkiyi koyalım. Ve şuraya bahçemize böyle siyah renkli bir, bir şey varsa onu koyalım. Bakıyorum. Bakıyorum. Bahçeme siyah renkli sadece piyano koyabilirim. Evet, piyano koyalım bahçeme. Şöyle koydum ve döndürelim. Dur, dönmüyor bu şekilde. Yo, dönüyormuş. Şöyle koydum. Tamamdır, hazır. Ve şimdi dışarı çıkabiliriz. Bakın evim siyah ve bahçemin, bahçemde siyah renkli bir piyano var. Na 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 na.
<laughs> Şimdi de takas hesabıma geçip son olarak challenge'ı tamamlamak için siyah renkli bir pet takası gerçekleştirmem gerekiyor. Şimdi takas hesabıma geçiyorum. Ama geçmeden önce bir fotoğraf çekeyim. Ve siz bugün hangi videoyu çektiğimi tahmin edin. Şöyle Lina ile birlikte çektim. Bakalım bugün benimle çektiğimi tahmin edebilecek misiniz? Buradan hemen Lina'yı etiketledim. Sonra da durun. Şöyle buraya bir tane ok işareti koyalım. Ve bir tane de soru işareti koyalım. Şuradan soru işareti koyalım ve bakalım bilebilecek misiniz? Satın aldım. Bazen paylaşılmıyor. Umarım paylaşır. Paylaştım. Bakalım takip et bilebilecek misiniz? Bu arada beş bin takipçim olmuş. Teşekkür ederim beni Yooni'den takip eden arkadaşlarıma. Şimdi takas hesabıma geçebilirim. Evet, takas hesabıma geldim ve takas hesabımda da gördüğünüz gibi siyah renkteyim. Hemen bunu gü- gündüze çevirelim ve gündüz daha iyi görüyoruz. Ben gündüz daha iyi, daha çok seviyorum. Tamam, şimdi online olduğuma göre bakalım. Siyah tek boynuzlu atım var. Bu siyah renkli bir pet. Bunu eğer ki trade yaparsam challenge'ı tamamlamış oluyorum. Kara panterim de var. Yanıma çilekli süt W diye bir, bir arkadaşım ısından, ışınlandı. Ona hemen takas isteği atacağım ve siyah renkli takasımı da gerçekleştirdiğimde challenge'ı tamamlamış olacağım. Kara panter hediye edeyim çilekli süte. Onayladım. Bakalım çilekli süt bana ne koyacak? Bana blob koydu. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sana bir hediyem var dedi. Videodan çilekli süte selam gönderiyorum. Ve bana kalp attı. Ben de videoda ona kalp atıyorum. Blobu aldım. Karşılığında da kara panteri verdim. İlk challenge'ı gerçekleştirmiş oldum. Emir'e. Aa, Emir benim kulübümdeymiş aynı zamanda. Sadık dost takas edelim mi dedi. Şimdi Emir'e de ikinci siyah petimi vereceğim. Burada yukarı çıkıyorum ve siyah tek boynuzlu atı koydum. O da bana mavi kirpi koydu. Onayladım ve teşekkürler dedim. Aa, ne oluyor? Bir şey yazıyor bana. Hayır diyor, hayır. Aa, olmaz, ben challenge yaptığım için bu e, a, şey tek boynuzluyu ka- kabul etmek zorundasın. Video oyunu dedim, belki anlar. Video oyunu dersem belki anlayabilir. Ee, anladın mı acaba? Onaylaya bastım. Tamam, onayladı, onayladı yaptığımı sanırım ve oyun olduğu için kabul etti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca sadece siyah renkli bir gün geçirdik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rengi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.